Şu an görmek üzere olduğunuz bu ışık, şimdi fener çalışmıyor, şarj olmuyor diye bunu atmayın. Hazine var ya da tamir edilebilir düzeyde. Paneline biraz lekeler olduğu için dezenfektan yardımıyla bunu siliyoruz. Hiç leke bırakmayacak şekilde olabildiğince silmeye çok çalıştık. Ve bunu kapağını yerinden açıyoruz. Evet. Böyle fena kötü bir şeyle karşılaştık. Çok ufak, yani devrenin hali bayağı bir kötü. Ve şu çıkartalım. Pili çıkartalım. Ve kötü lehimleme, lehimlemeleri ve güzel yerinden sökelim. Hemen şu kötü olan lehimlemeleri dikkatlice söküyoruz. Söktük. Ve pili ayırdık. Pilimiz şu şekilde duruyor. Şimdi üzerine ve güzel temizliyoruz. Sonrasında pil kablosunun üzerindeki şeyleri lehimle bir besledik, yani lehimledik ve devre kartının üzerini temizledikten sonra tekrardan takacağız. Yani şu şekilde takıyoruz. Şimdi oldu. O kadar kablolardan biraz zor oluyor. Pilimizi yerine takacağız. İnşallah pil sağlamdır. Bataryamız.
Ve kablosu fırlatıyoruz. Bunun dişleri şurada. Pil yerine getirmedik. Pil yerine evet. Şarj almaya başladı. Ve uzak çekim yapalım. Şarj aleti olduğu için çalışmayacaktır. Şimdi bir güneşte bekleyeceğiz. Güneşe koyalım. Gerçi güneş de yok ama eğer şarj olmazsa bataryasını bildiğimiz an geldi. Birkaç saatten beri şarj oluyor ve evet. Anladık ki batarya ölmüş. Bir dahaki partta bataryayı değiştireceğiz.